Herkese merhaba, ben FakeDead ve bugün yeniden Starbound oynuyoruz. Bir süredir Starbound gelmiyordu çünkü oyuna yenilik geldikçe karakterler defalarca ve defalarca siliniyordu. Biliyorsunuz zaten iki defa baştan başladım ve ikincisi de silinince üçüncü defa başlamayı pek istemedim. O yüzden biraz ara verdim. Fakat sonra bir update geldi ve karakterler silinmedi. Ben de yeniden başlamanın zaman diye düşündüm. Hatta canlı yayın yaptım. Şu anki halime gelirken. Eğer şu anki halime nasıl geldiğime bakmak istiyorsanız canlı yayın kanalda kayıtlı. Ee, bronz, bronz diyorum. Copper'dan zırhım var. Altın kazmam var işte. Dışarıdan bulduğum bir tane baltam var. Demirden bir okum var. Fazla bir şey yok. Kısacası yaklaşık kaldığımız yerdeyiz ve boss'u canlandırıp öldürmeyi planlıyordum. Ayrıca artık e, oyunun wikisini neredeyse baştan sona okuduğum için e, bu ne işe yarıyor, şu ne işe yarıyor diye düşünmek yerine e, sizi bilgilendirebilirim. O yüzden çok daha iyi olacak sanırım. E, çok acıkmışız. Hemen şuradan etleri alalım. Tamam. Pekala. Hadi ilk boss'umuzu öldürelim. Şimdi bu şeylere de belki ihtiyacım olabilir acil durumda falan. İğnelere. Canımı dolduran iğneler onlar. <clears throat> Kırmızı can dolduran iğne. Bayağı bir. Ee, mavi bildiğim kadarıyla çok zıplatan. Ee, doksan bir tane demirimiz varmış. Dediğim gibi buradaki bütün malzemelere alışımı izleyebilirsiniz canlı yayın yaptığım yerden. Şimdi hadi aşağı inip boss'u canlandıralım ve öldürmeye çalışalım. İlk boss'umuz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canımı bir tamamen doldurayım. Ee, umarım oyunun sesi çok açık değildir. Hatta biraz kısayım. Çünkü bana çok fazla geliyor. yirmi yapalım. Hatta on beş olsun. Bana çok fazla geliyor. Hatta on olsun. Tamam. Şimdi burası yeterince iyi bir yer mi? Düzlük bir alanı tercih ederim ama ıı, yani bir yer bulamazsak da ha, burası iyi. Gider misin lütfen? Hı. Tamam. Burada canlandırıyoruz ve penguenlerle savaşımız başlasın. Şu oku daha güzel bir yere alabilirim. Şu an kazmaya ihtiyacım olmayacak. Hadi çağıralım. Sen tam zamanında geldin ha. Ha sen öl. O tank mı? Hı. Tamam şimdi. Au.
Vuruyorum değil mi? Nerede? Aa, yağmur yağıyor. Uf. Vurdu. Tamam, iki kutu canını giderdim. Şimdi gayet iyi gidiyoruz. Yenebiliriz. Hop, koş. Au. Değdi ya. Yenebiliriz bence. Üç kutu canı gitti. Au. Nerede olduğunu görememiştim bir an. <laughs> Au. Tamam. Copper'dan zırhımız varken bize eskisi kadar çok vuramıyor değil mi? Çok az canımız gitti. Sadece bandajlarla idare edebildim ki fazla bandaj da kullanmadım. Yani biraz enerjimin dolmasını beklemem gerekecek. Üstüme atlayacak. Au. Yanına şey çıkarmaya başladı. Au. Uzay gemileri çıkarmaya başladı yanına küçük. Uzay gemileri de ateş ediyor. Şu küçük mavi ateşler var ya, onlar uzay gemileri atıyor ve benim canımı acıtabiliyor onlar. Au. Biraz bandaj. Au. Hatta birazdan fazla bandaj. Durun. Hop. Tamam. Güzel güzel. Şimdi boom. Boom. Öl artık. Öl. Öldü mü? Aha. Oh be. <laughs> Ve ilk boss'umuzu da yendik. Şimdi şuradaki son penguenleri öldürelim. Hı. Evet, bu kadar. Ve artık boss'u yendiğimize göre yukarı çıkabiliriz. <clears throat> Şimdi boss'u yenmemiz ne işimize yaradı? Boss bize bir item verdi. Bu item'ın ismi şurada. Molten Core. Bu bizim e, gelişmiş bir anvil yapmamızı sağlayacak ve onun ismi de neydi? Metal Workstation olması lazım. Heh, burada. üç yüz piksel gerekiyor. Molten Core gerekiyor. Bir de Iron Anvil gerekiyor. Iron Anvil'ımız zaten var. O yüzden şunu hemen kazacağım. Yenisini yapmıyorum çünkü aynı görevin daha iyisini yapıyor bu versiyonu. Heh. Gel şunun üstüne koyalım.
Şimdi bunda artık e, yeni silahlar falan da var ama onu geçelim öncelikle. Çıkacak yani daha doğrusu yeni silahlar. Yeni bir şey görüyoruz. Star Map Upgrade Mark iki. Bu bizim yeni bir galaksiye geçmemizi sağlayacak. Şimdi eğer buradan haritaya bakarsak, e, bizim olduğumuz gezegen bu. Onun uyduları var. Olduğumuz güneş sistemi bu. Olduğumuz galaksi de bu. Gördüğünüz gibi bir sürü güneş sistemleri var. Herhangi birine gidebiliriz. Şunları gezebiliriz. Fakat tamamen galaksi değiştireceğiz. Bu alfa sektörü. Ee, beta sektörüne geçmemizi sağlıyor bu arkadaş. Ve ayrıca önceki bölümlerden farklı olarak e, aslında diğer gezegenlere gitmek oldukça az yakıt istiyormuş. Hemen onu da açıklayayım. Eğer bir gezegenin uydusuna gidiyorsanız bir yakıt gerekiyor. Yani bir tane kömürle hem gidip hem de dönebilirsiniz. Sadece bir tane kömürle. Oldukça az yani. Ee, güneş sistemindeki farklı bir gezegene gitmek hatırladığım kadarıyla elli ve tamamen farklı bir yere gitmek iki yüz. Yani kısacası şu anda bizim kaç tane kömürümüz var? yüz otuz üç. Şu anda istediğimiz her yere gidebiliriz orada gözüken. Uzaklığı fark etmez. Bence gayet iyi. Direkt ikinci galaksiye gitsek acaba bizim için çok mu zor olur orası? Emin değilim. Ama her şeyden önce bir demirden zırh seti yapalım kendimize, değil mi? E, demirlerim oldukça fazla. Hemen onları ısıtmaya başlayacağım. Ve ee, gitsek mi gitmesek mi? Gidelim ya. Gidelim değil mi? İkinci sektöre gidelim. Bakalım bakalım. Şimdi şunun için ne gerekiyormuş yapabiliyoruz ama beş tane demir ve dört yüz elli piksel. Oo, paramızın hepsi gidiyor. Yine de gidelim. Yaptım bile. Ve böylelikle ikinci galaksiye de geçmiş olacağız. Ya da sektöre, her neyse. Ben galaksi demeyi daha çok seviyorum. Şimdi bunu direkt gemimize takıyoruz. Oldukça basit bir şekilde. Önce bir yakıt koyacağım ama. Ee, otuz üç tane daha koysam yeterli olur. Ha yok. Biraz daha koyacağım. elli tane daha koyayım. iki yüz on sekiz, tamam, bu yeterli olur. Diğer sektöre geçmek için. Şimdi bunu kullanalım. Ve artık yeni yere geçmeye hazırız. Bakın şurada B yazıyor ve buna bastığımda artık beta sektöründeyiz. Ve buradaki yaratıkların gücü şimdikinden çok daha fazla. Şimdi güzel bir yer bulalım. Böyle bol gezegenli, bol uydulu. Ee, buralara bakalım. Oo, ne çok var. Burada üç tane var. Burada üç tane var. Burada iki tane var. Burada üç tane var. Burada... Yani burası iyi gibi bence ya. Değil mi? Şurası gaz gezegeniymiş. Oraya inemiyoruz ama şuradaki jungle'a gidebiliriz.
Hadi o zaman yeni sektöre gidelim. Çok çok uzaklara gideceğiz. Çok çok uzaklara. kırk beş tane demir hiç fena değil. Fakat paramız da bitti tabii ki. O yüzden yuf. Sanırım demirden zırhları yapamayacağım param bittiği için. Onlar da para istiyordu. Ha evet. Yapamıyorum. Ve yeni yere giderken yeni şeyler de açıldı yapabildiğimiz. Buraya bakarsanız bir sürü yeni şey açıldı. Ee, üretebildiğimiz şey. Ondan sonra zırhlar açıldı bakın. Ee, Silver'dan yapılanlar açıldı. Yok, Steel'dan yapılanlar açıldı. Steel da var. Silver da açıldı. İki çeşit zırh seti daha açıldı yani. Ee, daha sonra neler açıldı? Ee, yeni silahlar açıldı ve diğer boss açıldı bakın. Robotla savaşacağız ikinci boss olarak. Onun parçalarını yapıp. Ee, Human Spawner ve Guard Spawner açıldı. Vesaire vesaire. Hadi ikinci seviye yaratıkların olduğu bu bölgeye bakalım. Bakalım neler var. Şurada bir bitki var. Alabilirim. Şunu bir şöyle düzenleyelim. Hı. Neymiş bu bitki? Ee, Automato. İlginç. Ee, tarım da yapabiliyoruz. Daha önce yapmadım. Oyunu bayağı oynadığım halde ve gördüğünüz gibi <laughs> iki vuruşta öldürüyorduk diğer gezegende. Şimdi resmen adamları eziyet etmemiz gerekiyor öldürebilmek için. Kömür oyun başından sonuna kadar her zaman ihtiyacımız olacak. Uzay gemimiz onu yakıt olarak kullanıyor sonuçta. Yeni yerlere gitmek istiyorsak kömür toplamak zorundayız. Ve tabii ki şu anda daha Silver'dan eşyamız falan yok. Silver'ları da alalım. Evet, saldırgan bunlar. Bir dungeon tipi bir şey bulabilirsek çok iyi olur. Ayrıca e, çoğu izleyicimiz canlı yayını izleyemedi. O yüzden orada söylediğim bazı şeyleri tekrarlayacağım. Siz de bilgi edinin diye. <clears throat> Fark ettiyseniz bunda gezegenlerde geziyoruz. Ee, bunu şimdiye kadar fark etmiş olmanız gerekiyor. <laughs> Fakat gezegenlerin bir özelliği var biliyorsunuz. Gezegenler e, küre şeklinde olur. Yani bir tarafa doğru durmadan giderseniz başladığınız yere geri dönersiniz. Ve işin ilginç yanı bu kural bu iki boyutlu oyunda da geçerli. Ben şimdi buraya bir tane işaret koyacağım. Ee, bu işaret biz hep sağa doğru gideceğiz ve bu işareti bir daha gördüğümüzde bütün dünyayı dolaşmış olacağız. Kısacası. Güzel bir yöntem ve bence çok güzel bir yenilik böyle bir oyun için. Ne çok şey çöktü. Yani bir de zıplayabilseydim. Yağmur başladı. Yağmurlar asitli falan değil. Gayet güzel. Asit yağmurları çok kötü oluyor çünkü.
Ve gitgide şuralar çökmeye devam ediyor bu dünyada. Bakalım güzel bir şeyler bulabilecek miyiz? Au. Oo, çok fazla vurdu. Gerçekten çok fazla vurdu. Bir tane ineği kullanacağım. Tamam. Raw alien meat. Ve de öldü. Ha, bunlardan fiber toplayabiliriz, evet. Çok iyi. Ee, yerdeki bitkileri kılıcımızla keserek fiber çıkarıyoruz ve onlardan da kendimize canımızı dolduracak bandajı yapabiliyoruz. Güzel bir yer yani burası. Ve de yağmur yağarken boşluklara su doluyor bakın. Hani oldukça gerçekçi yapılmış. Çok hoş bence. Bakın gitgide çoğalıyor su. Evet. Yağmur yağmur. Bitkilerin olduğu yerde çoğalmıyor çünkü bitkiler su yemiyor falan herhalde öyle bir şey düşünmüşler. Bilmiyorum. Kendiniz boşluk kazarsanız ama doluyor yavaş yavaş. Şuraları da kazacağım. Hmm. Hemen de su doldu ya. Tamam. Bütün bitkileri toplayalım. Fiber'ları. Bir sürü bandaj yapacağım çünkü. Canımı dolduracağım için. Hmm, tamam. Bunu da bunu da. Bu şekilde gidelim. Bir sürü de bandaj yaparız hem. Dünyayı dolaşırken bir yandan da. Ve daha iyi bir kılıca ihtiyacımız var kesinlikle. Bu vurmuyor. Yani bir iki tane demir ve kömür için durmam. Fazlaysa. Uuu, özel bir yer. Ve sandık da var. Umarım içerideki arkadaşı öldürebiliriz. Hadi bakalım. Gel. O cidden canını azaltamıyoruz. Buradan bize vuramıyor ama biz ona vurabiliyoruz. Heh. Pixels. Ve ne çıktı? Akordeon. Aa. <laughs> Aa. Hadi size akordeon çalalım. Hazır mısınız? Ee, şarkılarımız. Hangi şarkıyı çalsak? Ee, Jingle Bells. <laughs> Ah, güzel alet, güzel. Silah çıkmasını tercih ederdim ama <laughs> fena değil. Bir müzik aletimiz olsun.
Güzel alet. Şimdi hala işe yarar bir şey bulamadık o kadar. Gezmeye devam. Au. Bu dünya büyük müydü ki? Ve de e, gezegen ne kadar büyükse dolaşması da o kadar uzun sürüyor. Yani şeyde gözüktüğü kadar işte. O gemide gözüktüğü kadar büyüklükte oluyor. Bu gezegen ne kadar büyük emin değilim. Çok fazla olduğunu sanmıyorum. Ay hemen de su doluyor ya. Sinir bozucu aslında biraz da. Sağanak yağış. Pekala. Yine şu arkadaşlardan. Au, iyi vurdu. Öldüm hatta, resmen öldüm. Tamam. İğneyi bastım. Tamam. Yavaş yavaş canımız dolar. Bizi ilgilendiren bir şey yok. Şuradaki kömürleri toplayayım. Copper'ları toplayayım. Tamam. Oradaki demirleri de alalım. Bir sürü maden. Bu kadar demirle demirden zırh setimizi de tamamlarız muhtemelen. Çok iyi olur bizim için. Copper artık ihtiyacımız olur mu emin değilim aslında ya. Copper'dan zırh seti yaptık. Biraz copper'ımız da var. Copper'la ne yapıla- yapılıyor olabilir ki yani? Değil mi? Bari fazla vurmasa da özellikli bir silahımız var da öldürebiliyoruz. Tamam. Bitkileri şöyle keselim. O bunlar çok fazla vuruyor. Bana iki defa vururlarsa ölüyorum zaten, işte öldüm. Param da gitti. <sighs> Demirden zırh setine ihtiyacımız var burada hayatta kalmak için. Acilen. Hı. Yeniden doğdum. Ne kadar paramız kalmış bakalım. Sağ üstünde benim e, kayıt programının şeyi gelmiş. O yüzden göremiyorum. yüz seksen bir. Bu ne?
Anca pantolon yapabiliriz bununla. Hmm, hiç yoktan iyidir diyeceğim de yok. Daha fazlasını yapmamız lazım. Refinery yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. Ama onun için de dört yüz elli piksel gerekiyor. Wow. Ve yirmi tane steel. Ha, çok büyük sıkıntı. Hadi bu defa da sola doğru gidelim, değil mi? Bence daha iyi olur. Çünkü sağ tarafın çok büyük bir çoğunluğunu gördük. Öl- ölmeden önce. Ee, buraya da bir tane işaret koyayım. Sola doğru gidelim. Bu defa da. Bakalım solda neler var. Ya yine mi siz? Of, vurdu yine bir kere ya. Ay. Kim bilir burada gece ne yapacağız? Şimdiden geçmememiz gerekiyordu normalde yeni sektöre ama. Ne bileyim. Güzel olur diye düşündüm. Ee, şunu kazalım. Oraya çıkamıyorum. Heh. Çıktım aslında biraz önce ama bilmiyorum. Burası ne kadar kötüymüş ya. Doğru düzgün yürünecek bir yer yok. Heh. Gidelim bakalım. Ha, bir tane daha şuralardan. Ee, düzlük bir alana çıkarıp öldürsem daha iyi olur. Mesela burası gibi. Au. Huh. Orası boş tabii ki. Sandıkta wow. Sonunda be bir kılıç. Kaç vuruyor? on dokuz vuruyor. Bizim kılıcımız beş vuruyordu. Yaklaşık dört kat daha fazla vuracağız bu kılıçla. Ve de sanırım bu da özellikli. Evet. Ama çok çok yavaş. Sorun değil. <laughs> Yavaş olsa da diğer kılıcın dört katı vuruyor neredeyse. Benim işime yarar. Gerçekten işime yarar. dört kat büyük bir sayı. Bakalım şunu ne yapacak? Evet. <laughs> Çok daha kolay. Pekala. Kılıcımız doldu. Artık biraz daha rahat gezebilirim. İstediğim şey buydu. Ayrıca refinery yapabiliyor muyuz diye bakmamın sebebini de söyleyeyim. Refinery bir tane e, cihaz ve bu cihazla istediğimiz madenleri paraya çevirebiliyoruz. İşimize yaramayan madenleri. Mesela benim için şu anda copper. Copper'ları paraya çevirip, yani piksele, kendime zırh seti yapabilirdim. Çünkü şu an paraya ihtiyacım var. Sadece yapabilmek için. Ki bu kılıç bizi bayağı bir iyi duruma soktu ve de yakıyor. Yani o yaratık sonradan ölecek. on dokuzdan da fazla vuruyor sayılır yaktığı için. Tahta olsa da güçlü.
Buradan da yukarı çıkalım. Sola doğru devam edelim. Fakat e, süremizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde umarım kendimize zırh yapacağız. Evet, görüşürüz.